Dostlar.
Okul biter bitmez bizim eve koşuyoruz ve neyin yeni bölümünü izliyoruz? Bay Akıllanmaz'ım. Evet.
Bütün bir gün bekleyeceğiz. Buna katlanamıyorum.
Ben de öyle ama şş, dersi bozmayalım bence. Okul sonrası ek ödev almayalım.
Haklısın. Bugün başımı derde sokmayacağım. Bir kerecik bile.
Joey, sessiz ol ve dinle lütfen.
<laughs> Biraz çabuk oldu. <laughs>
Bu öğleden sonraki bölümü beklerken biraz Bay Akıllanmaz okumaya ne dersiniz?
Harika. Bir bakalım. <laughs>
Ha?
Bayan Gosling pek hoş bir modda değil anlaşılan.
Her günkü gibi diyorsun yani.
Neyse ki bugün beden eğitimi yok.
Aa, evet var. Tam şu an beden eğitimi var.
Ha? Çizgi romanıma el koymasını istemem. Hmm. Bunu dolabıma koyacağım.
İyi düşündün Joey. Böylece ceza almazsın ve vaktinde gidip...
Bay Akıllanmaz izleriz.
Sizi uyarıyorum. Hiç havamda değilim. Oh, oh! Oh!
Aa.
Oh! Bunu kim yaptı?
Aa. Hmm.
Beni hanginiz düşürdü?
E, ben yapmadım. Sen mi yaptın? Belki de top elinden kayıvermiştir. Böyle bir ihtimal yok mu?
Beni suçlama sakın. Topla oynayan kişi ben değildim. Sen yapmış olma sakın.
Yeter artık. Yapanın derhal öne çıkmasını ve itiraf etmesini istiyorum. Anlaşıldı mı?
İtiraf gerek yok Bayan Gosling. Suçlu işte şuradaki toptu. Al sana yaramaz top. Aa! Gördünüz mü, bu top kötü.
Başkalarının işine burnunu sokma Joey. Sen git de biraz koş. Evet, kim öne çıkacak?
Hadi ama itiraf et Olive.
Söyledim ya, ben masumum. Neden senin yaptığın bir şeyin suçunu ben üstlenecekmişim ki?
Çünkü ben yapmadım.
Evet. Yapan öne çıkmayı reddediyor. Çok güzel. Birlikte yapacaksınız. İkiniz de son dersten sonra spor sahasını temizlemeye geleceksiniz.
Aman ya.
Joey, sana masumum dediğim zaman bu ne demek? Şey demek işte.
Hı?
Ee, masum demek.
Onun tarafını mı tutacaksın Joey?
Ee, hayır, yani ben ikinizi de savunacağım.
Doğru değil. Onunla daha uzun süredir tanıştığınız için hep Olive'in tarafını tutarsın sen.
Bu doğru değil. İkiniz de benim dostlarımsınız. Ama ne olduğunu görmedim. Bu yüzden kim? Yani eminim ikiniz de bilerek yapmamışsınızdır. Hmm.
Joey, bir sorun mu var?
Ha?
Neden böyle üzgünsün?
Olive ve Yasin birbirine kızgın ve bana da.
Ah, huh, ben de fen sınavı iptal oldu sanmıştım.
Ve ikisi de kızgın ve meşgul olduğu için Bay Akıllanmaz gecemizde böylece mahvolacak.
Hmm. Bunu düzeltebilirsin Joey. Olaya matematik problemi gibi yaklaşmalısın.
Aa. Aslında haklısın Igor. Bunu düzeltebilirim. Mega görevimize başlayalım. Uzlaşma.
Joey!
Ha?
Hemen koşmaya başlıyorsun. Yoksa sen de mi onlara katılacaksın?
Hmm. Aa, tamam. Mega görevime öğle teneffüsünde başlarım. Pekala. Olive. Yasin, mega görev, uzlaşma. Ih. Yasin, Bayan Gosling yüzünden birbirimize kızmamalıyız.
Ben ceza aldım ve hiçbir şey yapmamıştım. Olive'i itiraf etmeye ikna edersen sorun çözülür Joey.
Yasin, Olive'le olan dostluğun küçük bir tartışmadan daha önemli, değil mi?
Evet, biraz fazla sert davranmış olabilirim. Ben gidip onunla konuşayım.
Harika. Arkadaşlar kızartma gibidir. Özeldir yani.
<laughs> Tamamdır.
Ah, neler oluyor?
Beni dinlemeden buradan çekip gitmeyeceğim Olive.
Hmm, seni dinliyorum.
Bayan Gosling'i kimin düşürdüğü önemli değil. Birlikte geçirdiğimiz o müthiş anlara bakınca süper üzgün olmamız süper kötü gelmiyor mu sana da?
Hayır, ilk defa okul sonrasına kaldım. Ve bunun benim hatam yüzünden olmaması süper haksızlık. Hepsi onun yüzünden.
Haklısın. Öğlen birlikte yemek yesek, sen ve ben. Sonra da okul sonrası için bir plan yaparız ha?
Yasin de orada olacak mı?
Hayır, hayır. Şey o öğlen yemekhanede yemek yemeyecek. <laughs>
Hmm.
Bu sabah tam olarak ne olduğunu bana anlatır mısın Olive?
Ben beden eğitimi dersi için spor merkezine yürüyordum. O sırada Bayan Gosling bağırdı ve yere düşüşünü gördüm. Ha?
<laughs> Hadi arkadaşlarım, bunu unutsak ya. Sizi özlüyorum.
Bence tamam ama ikiniz de bilin ki ben masumum. Ben yaramazlık yapmam.
Şaka mı bu? Ortalığı karıştırmayı çok iyi bilirsin. Mesela Joey'i dolabına kilitlemeyi başardığın zaman gibi.
O kazara oldu. Hem ayrıca Yasin ortalığı benden daha fazla karıştırır. Değil mi Joey?
Ee, e, evet, hayır. O, e, ortalığı karıştırmak tam ne demek?
Olive'in köpeği kedilerle ilgili sunumumuzu yediğinde ortalığı karıştırmış olmuştu.
Hayır, bence seni yemekhanedeki tüm çikolatalı tatlıları yemek için sınıftan kaçman ortalığı karıştırmaktı.
Doğru. O zaman ikiniz de ortalığı karıştırmışsınız. En azından ortak bir noktanız var.
Ama Bayan Gosling'i düşüren ben değildim.
Düşüren ben de değildim ama. Affedersiniz ama bu saçmalıkları dinlemektense yalnız başıma yerim çok daha iyi.
Aman ya.
Joey, oturup dönecek mi?
Ha! Hmm, onları böyle kızgın görmemiştim. İkisi de bana masum gibi geliyor.
Aa, şey, eğer masumlarsa gerçek suçluyu bulsan sorun çözülür.
Tabii ya. Sen bir dahisin Igor.
Biliyorum.
Ama kim o topu Bayan Gosling'in ayağına atmış olabilir? Hı?
Aa, gerçekten ben değildim. Bayan Gosling bir basket topuna takıldı, ansiklopediye değil.
Hmm. Basket topu mu? Ha! Jonas!
Bu çok güzel değil mi? Evet, başardı.
Evet. Bak sen şu işe. Bu Bayan Gosling'in üzerine basıp düştüğü topun aynısı değil mi?
Dün akşam okuldan çıkarken topu kaldırmayı unuttum ve bu sabah bahçede öylece yuvarlanıyordu. Bayan Gosling top yüzünden düştü. Beni suçlamasını istemedim. Biraz korkutucu biri.
Yani kazara oldu. Sorun falan yok. Ben hallederim.
<laughs>
Bayan Gosling, bu sabah düşmeniz kimsenin suçu değildi. Top dün geceden beri bahçede duruyordu. Yasin ve Olive masum.
Sırf sen onlar adına saçma bir bahane uydurdun diye onların temizliğini iptal edeceğimi mi düşündün?
Ee, evet, yani evet. Aslında itiraf ediyorum. Bu sabah sizi düşüren bendim efendim.
Hmm.
Dün akşam okuldan sonra okulun çatısına düşen kağıt uçağımı geri almak istedim. Ben de uçağımı düşürmesi için Jonas'tan topuyla onu hedef almasını istedim.
Ve...
Jonas topu attığı anda Bayan Prettywood bizi çağırdı. Biz de topu almayı unuttuk tabii. Ve bu sabah üstüne basıp düştünüz. Bu da demek oluyor ki her yeri ben temizleyeceğim.
Bu hikaye yorucu olmaya başladı. Her yeri temizleyecek misin? Hiç durma, keyfine bak Joey.
Teşekkür ederim. Siz bir tanesiniz. Sizi seviyorum.
Tamam tamam, bu kadar yeter Joey.
Evet.
Ha?
Oo.
Ve yarınki fen sınavı...
Unutur muyuz benim?
Görüşürüz. Hayır, bu taraftan gideceğiz.
Hey siz ikiniz, temizlik iptal oldu. Düşmemin nedeni Joey'ymiş, nedeni de kağıt uçakmış. Yani şimdi temizlik ona kaldı.
Bu tuhaf. Joey kağıt uçakla oynamıyordu ki.
Ve Bayan Gosling düştüğünde de bahçeden çok uzaktaydı.
Yani Bayan Gosling'i kandırdı.
Ve onu suçlu olduğuna inandırdı ki biz arkadaşları öfkeli olmayalım. <sighs> Yasin, çok özür dilerim şey için.
Ben de özür dilerim Olive. Vıı! Gidip en iyi arkadaşımızı bulalım mı?
Hı? Merhaba amigo, yardım lazım mı?
Ha? Merhaba dostlarım.
Üçümüz çalışırsak hemen bitiririz değil mi?
İşte bu müthiş bir fikir dostlarım.
Bay Akıllanmaz'ın bu bölümünü sizinle izlemeye can atıyorum çocuklar.
Umarım başını kaçırmayız.
Bayan Gosling'i düşürmeseydiniz şimdi bizim evde olurduk.
Ha?
Ha?
Şaka yapıyorum. İşin aslı sizinle temizliği çok seviyorum çocuklar.